Gelin Arzu Hanım bak. Hiçbir yaprakta, ağaçta karma karışık olmaz böyle.
Sürüklenmiş bunlar.
İşte sürüklenmiş, birbirine girmiş. Gel bak. Bak. Görüyor musun?
Evet.
Ya yukarıdan aşağı geldi veyahut da dere buraya kadar taştı.
Hmm.
Bak her şey birbirinin içine girmiş. Ağaçlar kırılmış, o ağaç öyle olmuş. Yani bak.
Tabii canım, düzgün bir şey değil. Şu yerdeki şeyler bile gelmiş.
Bak. Bak. Şunun şu içinden geçmesi bile yani normal bir bitki büyümesi değil. Yani bu zaten şey kurumuş. Bak onun içinden geçmiş yani.
Yukarıdan geldi değil mi? Böyle gelmiş.
İşte bir yerden geldi. Yani burayı bir yani büyük bir sel almış yani.
Hmm. Belki de tehlikeli bir yer. Bizim haberimiz yok, geldik.
Ya olabilir. Ama baktığım zaman bak görüyor musun buraya doğru meyimli ama.
Hmm.
Bak şurayı görüyor musun ince dalı?
Hı hı.
Yani topa, toparlan. Bak. Görüyor musun? Ağaçların boyun, boyunu aşmış.
Evet.
Yani ağaçlar böyle kıvrılmış. Bak buraya bak. Görüyor musun?
Hmm, kırılmış.
Böyle kıvrılmış. Yani taşmış.
Taşmış taşmış.
Yani çok büyük bir taşkınlık yapmış burada.
Belli bir şey.
Ha ama yeni değil. Yeni değil.
Evet.
Bak oradan da bir dere geliyor mesela, böyle nereden geliyorsa.
Oradan da geliyor.
Ya bak orayla burası birleşmiş veyahut da.
E tabii çok yağış oldu mu? Olmuştur.
Dün leş gibiydi, yavaş yavaş açılıyor. Düşün. Biz geldiğimizde şu taşlara basıyorduk.
Tabii yükselmiş.
Yani. O taşı.
Bayağı o kadar yirmi santim yükselmiş yani.
Tabii. Yani. Yani böyle de baktığın zaman sanki buradan böyle vurmuş. Bak ağacın, evet ağacın yönüne bak, böyle oval çizmiş kendine.
İki tarafta, iki taraftan. Hmm. İki taraftan vurmuş.
Yani yukarıdan aşağı her yerden vurmuş yani.
Evet.
O ya bir ara hani sel oldu ya.
Birleşim, birleşim yeri burası olmuş.
Hani e, sel oldu ya bu şeyde e, namın olduğu yeri de sel taştı ya.
Hı hı hı.
Ya belki o zaman oldu.
Ya baksana. Bak.
Tabii canım, normal durmuyorlar.
Bak burada çatı, burada hiçbir şey yok. Gelmiş hepsini son anda buraya biriktirmiş. Bak, görüyor musun?
Hı.
Tabii yukarıdan gelmiş.
Yukarıdan da akmış. Yukarı, tepeden geliyor zaten.
Of of.